Evet, güzel insanlar, merhabalar. Ben Emrah Kaya, Tarih Alan Eğitimi konu anlatımıyla karşınızdayım. Evet, ilgili konu anlatımını iki bin yirmi iki sınavı için yapmaktayım. Hali hazırda olan videolarım mevcut. iki bin yirmi bir yılı için çekmiş olduğum nokta atışı videolardan bahsediyorum. Tabii o videoları izleyebilirsiniz ki izleyenler ciddi manada verim aldılar. Fakat benim şöyle bir önerim var. iki bin yirmi iki videolarının tamamını izledikten sonra oradaki nokta atışı videoları izlerseniz sevinirim. Oraya da birkaç küçük ekleme yapacağım. Tamam. Evet, malum iki bin yirmi bir sınavı geride kaldı. Sınav sonuçları izah edildi. Herkesin belli bir sıralaması oluştu. Bir kısmımız gayet sevinçliyken bir kısmımız ise üzgünüz. Fakat şunu izah etmek istiyorum. Şu an üzüntünün yeri ve zamanı değil. Kısa bir süre içerisinde toparlanmamız ve önümüze bakmamız gerekmektedir. Tamam öğretmenlerim, lütfen kendinizi üzmeyin, yıpratmayın. Bakın, tarih alan eğitimi ile ilgili Ö S Y M bu yıl bizleri şaşırttı. Neden şaşırttı? Çok zor soru sormadı açıkçası. Sürpriz olarak değerlendireceğimiz bir soru vardı. O da yansıtıcı soru tipiyle alakalı bir soruydu. Tamam. Birçok kişi tarih alan eğitimini fulledi. Onu belirteyim yani. Bana bu manada çok fazla sayıda mesaj geldi. Teşekkürlerini sunan öğretmenlerim oldu. Ben de onlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bir güven meselesi. Alan eğitimi gerçekten hani evet bu manada yapılmış akademik çalışmalar var ama nereden nasıl soru geleceği tam olarak netlik kazanmadığı gibi çıkmış sorulardan hareketle bizler konu anlatımları yapıyoruz. Bu sebeple olabildiğince ciddi şekilde araştırmalar yaparak kaynaklar ölçüsünde size sunumlar yapacağım öğretmenlerim. Tamam. Yakın zaman diliminde de nasip olursa kitabımız çıkacaktır. Kasım, Aralık olur diye düşünüyorum. Evet, çok fazla vakit kaybetmeden ilk konumuz olan tarih ve tarih yazımına bir bakış yapalım. İlk olarak tarih ve tarih yazımına bakış konu başlığını iki alt ana başlık etrafında inceleyeceğiz. Yabancılara göre tarih nedir? Türk-İslam tarihçilerine göre tarih nedir? Şimdi tarih, Milli Eğitim'in ders kitaplarında işte geçmişte yaşanan insan faaliyetlerini Yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı objektif bir şekilde inceleyen beşeri bir bilimdir şeklinde geçmektedir. Kısaca tarih geçmişteki insan faaliyetleridir. Fakat Ö S Y M önemli bir tarihçinin sözünü verip bu kimin sözüdür diye sorabiliyor. İşte yakın zaman diliminde Herodot'un tanımını verdi. Bunu kim söylemiştir? Bu tanım kime aittir gibi bir soru sordu. Şimdi Marc Bloch bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir sınavının alan kısmında, alan bilgisi kısmında test edildi. Tarih savunusu eseri verildi. Feodal toplum eseri verildi. Bu kime aittir diye soruldu. iki bin yirmi bir nokta atışı videolarında ben bu konuya zaten açıklık getirmiştim. Bizi dinleyenler bu soruyu çok rahat bir şekilde yaptı. Marc Bloch diyor ki, bana göre tarih zaman içinde insanların ilmidir. E zaten tarihin öznesi nedir değerli öğretmenlerim? İnsanın kendisidir. İnsan. İnsan olmadan tarih olmaz. Bu bir. İkincisi Turner. Turner diyor ki, ben diyor olaylara tenkitçi ve yorumcu bir bakışla bakarım. Bana göre tenkitçi ve yorumcu anlayışla incelenen kalıntılar tarihin kendisidir diyor. Bu iki. Tamam, bunu unutmayın. Bakın tenkit ifadesi önemli. Tenkit. Hani tarihte deney ve gözlem metodu var mı? Yok. Çünkü olaylar tekrar etmiyor. Tarihin kendine has bir metodu vardır. Nedir bu? Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip öğretmenlerim. Bu sıralamayı sakın unutmayın. Bakın unutmuyoruz. Taramada ne yapıyorsunuz? Kaynak arıyorsunuz. Tasnifte ne yapıyorsunuz? Ulaşmış olduğunuz kaynakları zamana, mekana veya konuya göre sınıflandırıyorsunuz. Amacımız tarihi öğrenmeyi ve öğretmeyi kolaylaştırmaktır. Lütfen unutmayın bu bilgiyi de. Akabinde tahlil yapıyorsunuz. Yani elde etmiş olduğunuz ve sınıflandırmış olduğunuz kaynakları yeterli olup olmadığı noktasında sorguluyorsunuz. Şayet yeterli mi sorusunu sorduğunuzda, evet bu kaynaklar yeterli dediğiniz andan itibaren tenkit aşamasına geçersiniz. Ve orada kaynakların doğruluğunu, güvenilirliğini tespit edersiniz. Eleştiri süzgecinden geçirirsiniz. Son olarak terkip, artık yazı kısmı, sonuç kısmı, değerlendirme kısmı söz konusu olur. Tarih biliminin yöntemi buymuş. Unutmuyorsunuz. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Sıralamaya hakim olmamız gerekiyor.
Evet, Toş. Önemli bir isim. O da diyor ki, tarihçi incelediği çağın insanının kimliğine bürünmelidir. Yani bir nevi tarihsel empati yapmalıdır diyor. Tarihin Peşinde isimli bir eseri olduğunu da unutmayalım. Smith ise, Smith önemli bir isimdir. Hafıza yoksa kimlik yoktur. Kimlik yoksa ulus yoktur diyenlerden. Ki tarih bizim neyimizdir? Hafızamızdır. Değil mi? Biz hafızamızda olanı ortaya çıkarıyoruz. Montesquieu ki Fransız ihtilalini tetikleyen önemli düşünürlerden bir tanesidir. Ona göre tarih zamanların ışığıdır. Olayların hazinesidir ve gerçeklerin tanığıdır öğretmenlerim. Lütfen Montesquieu'nun tanımını da unutmayalım. Stanford diyor ki, bana göre tarih anlatısı kanıtlara, bir diğer ifadeyle delillere dayanmalıdır. Stanford ismi de çok ama çok önemli ki Ö S Y M yakın zamanda yapmış olduğu bir sınavda Stanford ismini kullandı. Hatta bir metin verdi. O metin içerisinde eserini de kullandı. Eserinin adı Tarih İncelenmesi için Bir Kılavuz. Bakın bunu verebilir. Bu kime aittir diye sorabilir. Lütfen ama lütfen buradaki isimlere dikkat edelim. Tamam. Şimdi gelelim Türk-İslam tarihçilerine göre tarih neymiş? Bunlara bakalım. Ahmet Cevdet Paşa der ki, tarih geçmişteki olayları değerlendirmek ve onlardan ders almaktır. Halil İnalcık yine sorulmuştur, yine sorulur. Öğretmenlerim dikkat ediyorsunuz. Der ki Halil hocamız, tarihe ulaşmak için kaynakların tenkit edilmesi gerekir. Lütfen bu ifadeyi unutmayınız. Tamam. Mübahat Kütükoğlu da der ki, tarih ahlakın ve manevi değerlerin gelişmesidir. Ahlakın ve manevi değerlerin gelişmesi ki biz tarihte değer eğitimi dersleri veriyoruz aynı zamanda. Sadece tarihte değil, aslında bütün branşlar bazında değer eğitimi dersleri verilmekte. Niye? Ahlak ve manevi noktada öğrencileri geliştirebilmeyi hedefliyoruz. İbni Haldun yine bakın bu yıl soruldu, Umran ilmi soruldu İbni Haldun'un. Gerçeği araştırmak ve olayların nedenlerini ortaya koymak olarak ne yapmıştır? İbni Haldun tarihi tanımlamıştır. Evet öğretmenlerim, şu an itibariyle çok önemli bir konuya geçiş yapıyoruz. Tarih yazımı. Tamam, hadi bakalım. Şimdi tarih yazımı ile ilgili Ö S Y M daha önce sorular sordu. İki kez sordu. Bunlardan bir tanesi iki bin on altı sorusuydu. Mikro tarihi test etmişti. Bir diğeri ise iki bin on yedi sorusuydu. iki bin on yedi sorusunda ise Ö S Y M postmodern dönemin özelliklerini verdi. Bu özelliklerden hangileri postmodern dönemi yansıtmaktadır diye sordu. Şimdi biz tarih yazımını üç safhada inceliyoruz. bir. Modern öncesi dönem. iki. Modern dönem. üç. Postmodern dönem. Modern öncesi dönem dendiğinde aklınıza iki isim geliyor. bir. Herodot, iki. Tukidides. Her ikisi de milattan önce beşinci yüzyılda yaşamıştır. Herodot'un tarih anlayışına baktığımızda Herodot bir eser yazıyor. Yazdığı esere Historias Apodesis adını veriyor ve orada tarihi ilk kez bilgi anlamında kullanıyor. Ve diyor ki tarih tanık olduğumuz ve haber aldığımız şeyleri kaydetme işidir. Herodot'un tarih anlayışına dikkat edelim, tamam mı? Historias Apodesis diye bir eseri varmış. Orada tarihi bilgi anlamında kullanmış. Bunu ilk kez yapmış ve demiş ki tarih tanık olduğumuz ve haber aldığımız şeyleri kaydetmedir. Tukidides'e geldiğimizde ise Tukidides diyor ki ben insanlara milli, dini ve ahlaki konular hakkında bilgi veririm. Onların tarihten dersler çıkarmasını sağlarım ve geçmişteki olayları değerlendirmelerini, yorumlamalarını isterim. Yani tarihi olayları değerlendirme ve yorumlama etkinliği olarak değerlendirmiştir. Anlatabiliyor muyum öğretmenlerim? Lütfen dikkat edin. Tukidides ismi önemlidir. Çok ama çok önemlidir. Peloponnesos Savaşları diye de bir eseri olduğunu hatırlatmak istiyorum. Gelelim modern öncesi dönemin tarihsel anlayışında nasıl bir mantalite olduğuna. Bakın bu dönemde ilk etapta zamansal açıdan bir döngüsellik söz konusu. Şimdi sizler denemelerde döngüsel tarih anlayışı gibi ya da çizgisel ilerlemeci haddi tarih anlayışı gibi ifadeler göreceksiniz. Bu ifadeler sizi çoğu zaman korkutmaktadır. Korkmuyorsunuz artık. Çok rahat bir şekilde size bunu izah edeceğim şimdi. Bakın lütfen burayı iyi dinleyin. Döngüsellik nedir biliyor musunuz? Bir devinim içerisinde olmak. Devinim, süreklilik. Tamam mı öğretmenlerim? Kısaca döngüsel tarih anlayışı diyor ki her şey rastlantısal olarak bir tekrar içerisindedir. Yani kısaca tarih tekerrürden ibarettir diyor.
Dolayısıyla tarih başlangıcı ve sonu olmayan bir kurgudur, bir tasarımdır döngüselcilere göre. Ne demek bu? Başlangıcı ve sonu olmayan bir kurgusallıktan kastettiğimiz şey ne? Tarihsel süreç kesik ve birbirinden kopuk halkalardan ibarettir. Tamam? Lütfen unutmayın. Kısaca döngüsellik demek her şeyin tekrar içinde olması demektir. Şimdi değerli öğretmenlerim bakın burada, burada değişen bir şey olacak. O da şu. Tek tanrılı dinler ortaya çıkıyor. Tek tanrılı dinlerin etkisiyle ilk tarih filozofu olarak değerlendirdiğimiz Augustinus, Hristiyanlık diniyle geleneksel tarih anlatısını birleştiriyor. Bu sayede döngüsel tarih anlayışı yerini çizgisel anlayışa bırakıyor. Diğer adıyla ilerlemeci, diğer adıyla hatti. Lütfen unutmayın. Bakın lütfen unutmayın. İlk tarih filozofunu unutmuyorsunuz. Augustinus. Ne yapmış Augustinus? Hristiyanlık öğretisiyle geleneksel tarih anlatısını birleştirmiş. Böylece döngüselliğin yerini çizgisel bir tarih anlayışı almıştır. Şimdi çizgisel tarih anlayışındaki mantık ne? Dikkat edin öğretmenlerim. Diyor ki çizgisel tarih anlayışı, tarihin başlangıcı ve sonları vardır. Başlangıç, başlangıca Hazreti İsa'nın doğumu yerleştirilmiştir. Son ise kıyamet sürecidir. Döngüsellikteki mantık neydi? Bir devinim vardı, rastlantısal, tesadüfi olarak ve her şey tekrar içerisindeydi. Başlangıç ve son yoktu. Ama çizgisellikte başlangıç ve son vardır. Lütfen unutmuyorsunuz. Şimdi modern öncesi dönem bu. Gelelim modern döneme. Modern dönemin mantığı ise, ilk etapta şunu söyleyelim. Bu dönemin tarihlemesi tam olarak yapılamıyor. Ama bu dönemin ortaya çıkmasında aydınlanma düşüncesinin ve çağdaş düşüncenin etkili olduğu söyleniyor. Burada değişen bir şey daha var. O da şu. Hani eskiden Orta Çağ Avrupa'sını hatırlayın. Tanrısal tarih anlayışı, kilise tarihi anlayışı vardı değil mi? İşte onun yerini insan merkezli bir tarih anlayışı alıyor.
Ki modern dönem deyince aklımıza Ranke gelmeli. Alman tarihçi Ranke. Ranke diyor ki tarih olduğu gibi yeniden tanımlanmalı. Olduğu gibi. Neyse o. Yani geçmişteki olayları yaşandığı şekliyle resmetmeliyiz demek istiyor. Yine Ranke'ye göre tarih diğer disiplinler gibi kendine özgü kanunları olan nedensellik ilkesi çerçevesinde geleceğe dair çıkarımlarda bulunduğumuz bir alan olmalı. Ki oldu da zaten. Fakat Ranke'nin, değerli öğretmenlerim, bu anlayışına karşı iki eleştiri ön plana çıkıyor. Ranke'nin anlayışı neydi? Geçmişteki olayları yaşandığı şekliyle resmetmek. Buna yönelik yapılan iki eleştiriyi lütfen bilelim. Denemelerde, soru bankalarında karşınıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi hermeneutiktir, diğer adıyla yorumlayıcı anlayış. Bir diğeri ise Annales ekoludur. Yani bütüncül anlayış. Bakın bütüncül anlayış bu yıl sınavda soruldu. Tamam. Annales ekolünün diğer adıdır. Braudel'le birlikte çığır açan bir ekol, bir okul görünümüne ne yapmıştı? Kavuşmuştu. Şimdi hermeneutik, yani diğer adıyla yorumlayıcı anlayış diyor ki, tarihçi incelediği çağın insanı olmalı. Yani o dönemin insanı olmaya çalışmalıdır. E bunu yapmak için, bunu yapmak için o kişiyle özdeşlik kurması ve olup biteni ona göre anlamlandırması gerekmektedir diyor. Lütfen unutmayın. Hermeneutikteki mantık neymiş? Biz tarihçiyiz ya, hani bir olayı irdeleyeceğiz ya, yapmamız gereken şey neymiş? O döneme gitmekmiş. O dönemdeki kişilerle, insanlarla neyse işte özdeşlikler kurmakmış. Yani o dönemin kavramlarını o dönemdeki anlamlarıyla ortaya koyduğumuzda işte bunun adı hermeneutik, yani yorumlayıcı anlayış oluyor. Bu bir. İlk eleştiri bu. İkinci eleştiri Annales ekolü. Diğer adıyla bütüncül anlayış. Sadece belgeci ve bir üst anlatı olarak kurulan siyasi tarihi eleştiriyor aslında. Ranke'nin aslında istediği şey daha çok siyasi tarih ağırlıklı bir tarih anlayışıydı. Ama Annales ekolü hayır, böyle bir şey olmaz diyor. Ekole göre tarih, değerli öğretmenlerim, Çok perspektifli, çok perspektiflilik dediğimiz o anlayıştan istifade ederek olup biten her şeyi, sosyoekonomik, kültürel fark etmiyor. Her şeyi bir bütün halinde inceleyebilmektir. Tamam. Bakın öğretmenlerim, Annales ekolünü ileride ben size daha ayrıntılı bir şekilde izah edeceğim. Şimdilik burada Annales ekolü ya da bütüncül anlayışa virgül koyuyoruz. Gelelim postmodern döneme. Evet, postmodern dönem değerli öğretmenlerim iki bin on yedi yılında yanlış hatırlamıyorsam soruldu. Bu dönemin tarih anlayışına baktığımızda dikkat edin. Bir, tek yönlü bakış açısını reddediyoruz. İki, eleştirel olarak dil unsurunu kullanarak olayları analiz etmek ve tarihin ilerlemeye dönük olduğuna yönelik iddialara tepki göstermek. Postmodern dönemin anlayışı budur. İşte Ö S Y M bu üç öncülü verdi. Hangileri postmodern dönemin özellikleri arasındadır diye sordu. Lütfen bu üç özelliğe dikkat edin. Çünkü Ö S Y M kendisini tekrar etmektedir. Yine soracaktır. Bakın yine soracaktır diyorum. Soracak. Elbet yine bir gün soracak. Ama ne zaman onu bilemem. Evet. Gelelim İngiliz tarihçi Carr. Carr inanılmaz önemli. Carr ne demişti? Tarih geçmiş ile bugün arasında bitmeyen bir diyalogtur. Yani ona göre, ona göre tarihte kesintisizlik vardır. Süreklilik vardır. Ve yine ona göre tarih yoktur, tarihçi vardır öğretmenlerim. Tarihçinin işi nedir peki? Tarihçi kaynakları yorumlayarak ya da belgeleri, bulguları yorumlayarak o dönemin kurgusunu ortaya çıkarmalı. Yani tarihi ortaya çıkaran tarih, tarihçidir demek istiyor. Tamam, buna lütfen dikkat edelim. Ve yine öğretmenlerim postmodern dönem Ranke'nin Ranke'nin siyasi tarih anlayışını eleştirmiştir. Ranke'nin anlayışı neydi? İşte diyordu ki geçmişteki siyasi olayları artık neyse işte o, bu herhangi bir savaş olabilir, fark etmiyor. Onu olduğu gibi resmetmek. Buna karşı çıkıyor. Hayır diyor. Geçmişi tarihçi inşa etmelidir. Buna getiriyor lafı Carr.
Ve öğretmenlerin postmodern dönemi ön plana çıkaran önemli hadiselerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Bu dönemde yeni yeni konular ekleniyor. İşçi, işte çocuk, kadın, işte sözlü tarih, yerel tarih. Artık bunlar yavaş yavaş önemseniyor. Tarihte yer ediniyor. Ki biz bu az önce ifade etmiş olduğumuz unsurları ötekilerin tarihi olarak betimliyoruz. Ötekilerin tarihi, yani postmodern bakış açısı tarihe ötekilik anlamında bir yenilik getirmiştir. Sıradan insanları da ön plana çıkaralım demek istemişlerdir. Bu bağlamda postmodern tarih anlayışı parçacı yani mikro tarih anlayışıyla ön plana çıkmaktadır. İşte mikro tarihte soruldu. İleride ben size makro tarih ve mikro tarih arasında ilişkiyi sunacağım. Tamam mı öğretmenlerim? Evet. Ne öğrendik? Bir, tarihin tanımı. İki, yabancılara göre tarih nedir? İşte orada önemli isimlerden bahsettik. Değil mi? Smith gibi. İşte Ranke gibi. Mesela Ranke ne diyordu? Belge yoksa tarih yoktur diyordu. Kaynak onun için çok önemliydi. Başka ne öğrendik? Türk İslam tarihçilerine göre tarih nedir? İşte Mübahat Kütükoğlu ne demiş? Ya da işte Ahmet Cevdet Paşa ne söylemiş gibi. Akabinde tarih yazımını üç noktada inceledik. Bir, modern öncesi dönem. Burada Herodot ve Tukidides isimlerine vurgu yaptık. Lütfen unutmayalım. Tukidides'e özellikle dikkat edelim. Akabinde modern döneme değindik. Ranke ismi ön plana çıktı burada ve postmodern anlayışa baktık. Dikkat edin, tamam mı öğretmenlerim? Ha şunu söylemeyi unuttum. Modern dönem içerisinde Ranke'ye yapılan iki eleştiri vardı. Hermeneutik, diğer adıyla yorum bilgisi ya da yorumlayıcı anlayış. Bir diğeri ise Annales ekolü, diğer adıyla bütünleyici anlayış. Daha doğrusu bütünsel anlayış diyelim. Tamam öğretmenlerim. Postmodern dönemde mikro tarih kavramına dikkat ediyoruz. Bir de orada ötekilerin tarihi ifadesine dikkat ediyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Dilimiz sürçülisan olduysa affolsun. Selamlar, hürmetler.